2023-2024 eğitim öğretim yılı bugün itibariyle başladı. Burdur Valisi Türker Öksüz Çatağıl Köyü'nde ilkokul öğrencilerinin yeni eğitim öğretim yılı heyecan ve mutluluğuna ortak oldu. Burdur Valisi Türker Öksüz 2023-2024 eğitim öğretim yılının başlaması ve ilköğretim haftası dolayısıyla Çatağıl İlkokulu'nda düzenlenen programa katıldı. Vali Öksüz'e İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder ve Çatağıl Köyü Muhtarı Nadir Altın eşlik etti. Okul bahçesinde düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Minik öğrencilerin halk oyunu gösterisiyle devam eden programda Vali Öksüz ve İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci tarafından konuşma yapıldı. İlk ders zilini öğrencilerle birlikte çalan Vali Öksüz, yeni eğitim öğretim döneminin startını Çatağıl'dan başlattı. Vali Öksüz daha sonra sınıfları gezerek öğrencileri çeşitli hediyelerle sevindirdi, bol bol kitap okumalarını istedi. Vali Öksüz, yeni eğitim öğretim döneminin öğrenciler, öğretmenler, veliler, eğitim camiası ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor, Burdur adına başarılarla dolu geçmesini temenni ediyorum dedi. Yeni eğitim öğretim yılının ilk toplantısını yaptığı öğretmenlere çiçek takdiminde bulunan Vali Öksüz, toplantı sırasında beklentilerini dile getirerek öğretmenlere olan güvenini ifade etti. Program sonrası Vali Türker Öksüz okul bahçesi içerisinde bulunan seraları gezerek yetiştirilen çileklerden topladı, öğrenci ve velilere ikram etti.